Doğarken sana soruldu mu ister misin diye? Ölürken soruluyor mu? Ölmeyi tercih eder misin diye. Yani ölmen ya da ölmemen için, ölememen için uğraşılmasını, çabalanmasını ister misin? Bu konularda fikir hakkın, iraden var mı? Yaşayan birinin yaşamak istememek veya ölmek istemek hakkı var mı? Aslında ne doğarken ne de ölürken senin iraden geçerli olmuyorsa, olamıyorsa, o zaman ömür boyu herhangi başka bir konuda da iraden, özgür iraden olabilir mi? Ölebilmek hakkı, İnsanoğlunun kendi yaşamını sonlandırma veya kendi rızasıyla ötanazi yapma hakkı olduğunu, olduğu e, düşüncesine dayalı bir kavram. Bu hakka sahip olmak genellikle ölümcül hastalığı olan veya yaşamını sürdürme iradesi olmayan kişilerin yaşamlarına son vermek, destekle intihar etmek veya e, yaşamını uzatmak veya sürdürmek amaçlı tıbbi müdahaleyi reddetmek olarak yorumlanıyor. Bu tartışmanın odağı genellikle bu kararı vermeye tam olarak kimin yetkisi, kimin hakkı e, olduğuna dair. Bu düşünceyi destekleyenler ölebilmek hakkı kavramıyla bireyin beden ve hayatının kendine ait olduğu ve bu ikisini de yapmak isterse yapabileceğini kastediyor. Buna karşı görüşse irrasyonel intiharları engellemeye yönelik bir resmi veya devlet iradesinin olması şeklinde ortaya çıkıyor. Hastaların tedavisi söz konusu olduğunda yaşamın korunması ve değeri kavramları pek çok tıbbi gelişmelere araç olmuş, aracı olmuş. Yeni tıbbi aletler ve hafifletici ya da palyatif bakım yöntemleri insanların yaşamlarını uzatmış, yaşam kalitelerini arttırmış. Bu gereçler ve e, yöntemlerden önce e, bilincini yitiren ya da yarı bilinçli kalan veya bitkisel hayata e, düşen kişiler e, soluma ve beslenme konusunda destek alamadıklarından can çekişiyorlar. Öyle kalıyorlar. Diğer yandan e, tıbbi gereç ve yöntemlerin gelişmesi bu kez bilincini yitirmiş olan yaşam destek unsurları altındaki e, yaşam kalitesini de sorgulanır hale getiriyor. Yani bilincini yitirmişsin ama ölemiyorsun. Eğer bireyin yaşamaya hakkı varsa ölmeye de hakkı olabilmeli. Yaşama hakkının vazgeçilmez ve feragat edilmez olduğu savunulacaksa ölebilmek hakkının ise bununla çeliştiği aşikar. Yani vazgeçilmezse o zaman ölmen yasak.
Başka bir e, biyoetik tartışma konusuysa ölebilmek hakkının e, genel bir hak mı yoksa ancak e, ölümcül hastalık gibi e, özel durumlarda ortaya çıkabilecek bir hak mı olduğu. Ayrıca e, şunu da vurgulamak lazım. Yaşamak hakkı yaşamak zorunluluğu değil, karıştırılmamalı. Bu bakış açısında yaşamak hakkı ile ölebilmek hakkı aynı anda var olabilir. Yani biri diğerini dışlamayabilir. Ölebilmek hakkını savunan e, ve reddeden çok iki tarafta kalabalık. Ölebilmek hakkı lehine görüşler şunlar. E, eğer e, bir, eğer birinin yaşama hakkı varsa ölebilmek hakkı da olmalı ve her ikisi de bireyin kendi tercihi dahilinde olmalı. İki, ölüm yaşamın doğal bir süreci olup e, bireyin yaşamını sonlandırma iradesini engelleyecek yasalarda olmamalı. O da bir hak. Üç, bireyin yaşamının sonunda ne yapacağı başka kimseyi ilgilendirmemeli. Dört, ötenaziye sıkı denetim şartıyla izin verilirse o şaibeli durumlar engellenebilir ve yasal olmayacak başka tehlikeli yöntemlerin arayışına da engel olunabilir. Ötenazi karşıtı görüşlerse şunlar. Bir, bu hak verilecek olsa şaibeli durumların ortaya çıkarak e, ve genişleyerek kötü sonuçlara varabilecek olması hali. İki, kendilerinin veya başkalarının yaşamlarını insani ve tıbbi standartlar bakımından ahlak dışı biçimde sonlandırma baskılarına yol açacak, baskılarına ve olanaklarına yol açacak olması. Üç, e, toplumun parçası olabilme özelliğini e, yitirdiği addedilen hastalar çöpe atılacak. Ve dört, ölümcül hastaların yaşamlarını sonlandıracakları beklentisiyle yaşam sonu şartlarını hafifletici, rahatlatıcı bakım yöntemleri ve metotlarının gelişmesi azalacak, uygulanması da azalacak. Ötanazi, kökü Yunanca ö, ev yahut daha iyi, daha güzel anlamında. Thanasos da, thanatos pardon, ölüm demek. Yani güzel, rahat ölüm. Bunun anlamı bir kişinin veya bir hayvanın yaşamının veya yaşamının dayanılamayacak duruma, durumda e, olarak e, algılanması e, sebebiyle e, acısız veya çok az acıtan bir e, ölümcül enjeksiyon yapılarak, yüksek dozda ilaç verilerek veya kişiyi yaşam, yaşam destek ünitelerinden e, ayırarak e, yaşamını sonlandırmak, ötenazi.
Ötenazinin aktif ve pasif e, şekilde uygulanması söz konusu. Aktif ötenazide e, doğrudan uygulama söz konusu. Öldürücü madde, kurtarıcı tedavi uygulanması imkansız olan e, kişiye, hastaya doğrudan veriliyor. Zehiri zerk ediyorsunuz, ölüyor. Pasif ötenazide ise dolaylı bir uygulama söz konusu. Yani hastayı hayatta tutan makineler kapatılıyor ya da geçici veya kısmi tedaviye yönelik ilaçların verilmesi kesiliyor. Sadece ağrı kesiciler dışında başka bir tedavi uygulanmıyor. Hastanın ölmesi bekleniyor. Buna da pasif ötenazi deniyor. Ötenazinin farklı tipleri farklı yasal uygulamalara tabi. Pasif ötenazi genelde birçok ülkede farklı koşullar altında yasalken aktif ötenazi çoğu ülkede yasak. Genellikle ötenazi başlığı altında tartışılan bir de hekim destekli intihar kavramı var. Bu da genellikle yasa dışı olmakla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde Washington, Oregon, Montana ve Vermont eyaletlerinde yasal. Aktif ötenazi Türkiye'de yasal değil. Yürürlükte olan beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre hastaya ötenazi e, uygulayan hekim e, tasarlayarak ya da taammüden adam öldürme hükümlerine göre yargılanıyor ve ağırlaştırılmış müebbet, yani ömür boyu hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Bazı ülkelerde ötenazi yasal olmasa da e, ötenazi e, failleri ya, ya da hekimler e, bir cezaya e, çarptırılmıyor. Bugün yasal olarak pasif ötenazi, aktif ötenaziye oranla daha hoş görülüyor ve aktif ötenaziye oranla daha çok ülkede ve bölgede yasal olarak uygulanmasına izin verilebiliyor. Bununla birlikte özellikle felsefe çevrelerinde pasif ötenazinin pratikte büyük ihtimalle daha kötü olabileceğine dair yorumlar da var. Pasif ötenazi sonucu uzun süre acı çekerek ölmenin e, aktif ötenazi ile e, kısa zamanda ve acısız e, ölmekten daha iyi olup olmadığı sorgulanıyor. Sık sık ötenazi başlığı altında işlenen e, bir diğer konu, az önce de bahsettim, hekim destekli intihar. E, kısaca hekim destekli intiharda kişinin isteği üzerine hekim kişinin e, kendisini öldürebilmesini mümkün kılacak ortamı hazırlıyor. Burada hekim kişiyi ne doğrudan öldürüyor ne de dolaylı olarak ölmesine sebep olmakta. Yani pasif ötenazideki gibi örneğin bakılmadan, bakmayı keserek veya yaşam destek ünitesini e, e, durdurarak e, ölüm söz konusu değil. Hekim sadece kişinin intihar etmesi için uygun e, olacak koşulları ve durumu hazırlıyor ve sonuçta kişiyi öldüren yine kişinin kendi oluyor. Yani intihar oluyor.
İslam'a göre insan Allah tarafından yaratılmıştır ve hayat ona Allah'ın e, lütfudur, Allah tarafından bahşedilmiştir. Bu sebeple insanın kendi e, canı üzerinde herhangi bir tasarrufu, karar verme hakkı yoktur. Bu hak ancak Allah'ındır. Buradan hareketle İslam dininde hem intihar hem de ötanazi e, ve benzeri uygulamalar yasak e, bir katil olarak görülüyor. Ayrıca hayatın uzamasını sağlayacak her türlü uygulamanın uygulanması da mecburi ve bu tip uygulamaların durum müsaitken, müsaitken uygulanmaması, e, yani bireyin ölüme terk edilmesi de yasak. Bu kurallar toplumsal yararlılıklarını kaybetmiş kişiler için de geçerli. Ve toplumsal yararlılığını yitirmiş veya buna hiç sahip olamamış insanların öldürülmesi veya bakımsızlıktan ölüme terk edilmesi de kat, katledilmişlikle eşdeğer sayılıyor. İnsanın Allah'tan ölümü dilemesi de İslam'da hoş karşılanmayan bir davranış. O zaman İslam'daki recm veya Suudilerin meşhur kafa kesmeleri neye dayandırılır, nasıl yorumlanır bilmiyorum ama bu başka bir konu tabii. Şimdi gelelim e, Türkiye Cumhuriyetimizin durumuna. E, toplumların da e, bireyler kadar doğmak, yaşamak ve ölmek hakları var mıdır? Ya da yok mudur? E, o hak Allah'ın ya da toplumların mıdır? E, Türkiye Cumhuriyeti'nin intihar veya ötenazi hakkı var mıdır? yirmi yıldır süregelen çaba nedir? Tüm çabalar Cumhuriyet ölsün diye midir, ölmesin diye midir? Ya Cumhuriyet'in kendi iradesi ya da özgür iradesi nedir, var mıdır? Ee, Cumhuriyet de kendine aktif ya da pasif ötenazi ya da e, hekim destekli intihar gibi e, uygulamaları tercih etmek gibi bir iradeye sahip olabilir mi? Şu anda yaşanan yoksa o mudur? Evet, bir düşünmek lazım. Şimdi e, çok ve iyi yaşa gene.